Hey boy.
Hepinize selam, bugün sizinle K-pop'un etkisini kaybetmesi hakkında konuşacağız. Bu aralar bazı gruplar İngilizce albümler yayımlamaya başladılar. Mesela B T S Dynamite şarkısını çıkardı ve bu şarkı İngilizce. Blackpink'in Ice Cream şarkısında sadece iki satır Korece ve bu da K-pop'u K-pop yapan özellik olan Korece olmasını kaybettiriyor. B T S ve Blackpink dışında Supermi, N C T yüz yirmi yedi, Monsta X ve Stray Kids de İngilizce albümler yayımlıyor. Umarım K-pop dünya üzerindeki etkisini hiç kaybetmez ve Korece şarkıları daha çok dinleriz umarım. Ayrıca Blackpink Ice Cream'i yayınlandığından beri nefret yorumları falan alıyor. Bence şarkı efsane, önceki şarkılara göre farklı olduğu için beğenmiyor olabilirsiniz ama bu kadar da linçlenmez ki, onlar da insan, onları üzmeyin, bol bol K-pop dinleyin. Hepinize bay bay.